Minişler doğum günü. İyi seyirler. Hadi geçin kızlar. Sağ ol anne. Hadi gel kızım, öpeyim seni. Oh. Oh. Hadi yat bakalım. Sen de gel kızım. Yat, seni de öpeyim. Hadi iyi geceler. İyi geceler anne. İyi geceler anne. Sen gideyim de ben yatayım. Sabah. Kardeşim, acaba annemiz uyanmış mıdır? Ben çok acıktım. Kardeşim ya, annemizi bilmiyorum ama babamız uyanmıştı. Hadi gel annemize, bizim doğum günümüz olduğu için ona güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Evet. No, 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 no. Here's the cream. Evet, kekin tarifi demek böyle. Hadi gel ikizim. Annemiz için harika bir kahvaltı. Aa, annemiz ama kahvaltıyı hazırlamış ya da babamız, bilmiyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız kardeşim? Kardeşim ya, bence ne yapalım ben de bilmiyorum. Bilmiyor musun? Hadi gel yiyelim bari. Tamam. Kahvaltıdan sonra doydunuz mu çocuklar? Evet baba, çok fazla yedik. Gel kardeşim. Kızlar, ben size de çocuklarım aşağıya indiğini duymuştum. Hadi siz de inin. Hadi gel kardeşim. Tamam. O sırada evde canım kızı YouTuber olmak istiyorlardı. Onlara yüzey göstermelerine izin vereceğim. Ve YouTube kanalı açacağız. Tamam canım. TikTok kanalı var. Ve onlara LOL alacağım. Tamam. O zaman ben iki tane LOL almaya gidiyorum. En çok onlar konfeti, onlar normal LOL'ü seviyorlar. Tamam, hemen alıp geliyorum yani konfeti hemen almaya gidiyorum canım. Zaten bizde doğum günü şeyleri falan var. Sen de kanal aç canım. Tamam, benim zaten bir tane kanalım var, ben biliyorum. Kızlar eve gelince, yani gelmeden önce birazcık önce.
Evet, çocukların odasına geldim. Şimdi arka duvarı dekore etmeliyim. Hemen çocuklar için hazırladığımız burada kartlar var. Burada leopar, burada hayvanlar, burada da bir desen, o da galiba leopar. Burada da böyle hayvanlar var. Bir tane de ama çok bir gökkuşağı var. O nereye assak acaba? Hadi şimdi hepsini asmak için yapıştırıcı getirelim. Evet, pretty, pretty. Din don. Aha, canım gelmiş. Hoş geldin. Canım bak ben bir de şey yaptırdım. Aa, onu aldın mı?